Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars ikiyi çekiyoruz. Hadi bakalım.
İkinci bölümü gelecek. Gelecek demedik ama gelecek.
Geldi. Size sürpriz yaptık.
Geldi işte.
Geldi.
Sürpriz oldu. Şimdi arkadaşlar benim resmimi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar.
Çok saçma. Çok saçma. Pardon arkadaşlar. Evet şimdi Efe. Şu an Hank. Bir dakika Efe, karakterlerini göster bakalım. Bu elli dört tane var. Hadi hepsini göster bakalım Efe.
Bakın burada bunlar var. Pokemon var. Bunlar.
Poco'yu da gösterme kardeşim ya.
Baz var. Lili var.
Rosa is my name,
Yoza var.
Rosa.
Botany's my game.
T.
Nani.
Nani.
Bonnie.
Oni var. Gale var.
Bakın.
Karamelek Kol.
One taste is all it takes.
Bak bir de arkadaşlar, bir dakika lütfen arkadaşlar.
Mandy.
Bir ver Efe. Arkadaşlar bakın size bir efsane göstereceğim bir de.
Aw,
Oyundayken ipucu olarak. Bakın buradan Piper'ın mermisi geçiyor gördüğünüz gibi. Yani ve ikisinin de şeker dükkanı var. Onun için Mandy ile Piper aslında bir düşmandır. Öylesinden söyleyelim dedik. Çok şöyle bir dakika. Pardon arkadaşlar, yine sorun oldu bizim Efe. Bizim çılgın Efe'miz yine sorun oldu.
Burada bir sürü karakterimiz var.
Memo otuz Frank var.
Şimdi davet ediyoruz. Arkadaşlar.
Edemezsin. Dur Efe, ben sana söyleyeceğim o zaman da.
Video bitince şey, ev,
Kulağımı
Merhaba arkadaşlar.
ev tanıtma videosunu çekelim mi?
Ama onda bir tek ben tutarım.
Neymiş o? Evet. Biz konuşacağız.
Skorsuz. Ben de yine başladım ama video şey.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda davet etmeye çalışıyoruz ama edemiyoruz.
Çünkü canına bak, canına bak.
Falan kapat. Görüşürüz arkadaşlar. Bu video bitti. Like atın.